Nasıl Yapılır kanalıma hoş geldiniz. Sizlere saat ayarını, yani zaman dilimi ayarını göstereceğim. Öncelikle saatiniz otomatikte ise ve yanlış gösteriyorsa bu zaman dilimindendir. Yani şu artı 2 artı 3 meselesi var ya. Öncelikle telefonun ayarlarına giriyoruz. Telefon, tablet fark etmez, yani her türlü Android cihazda bu yolla yapılıyor. Ayarlara giriyoruz. Daha sonra sistem adı altında tarih ve saat var. Tıklıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi yukarıda otomatik tarih ve saat seçili olduğu halde bir saat geride gösteriliyor saat. Bu yüzden saat dilimini seçiyoruz. Şuna tıklıyoruz. Benimki şu an artı 2'de. Şurada gördüğünüz herhangi bir artı 3'lü ülkeyi seçerek saatimizi normal şeye çevirebiliriz. Ben buradan bunu seçiyorum. Evet, gördüğünüz gibi sağ üst tarafta 5.22 geçiyor şu an. Hatta tekrar geriye alalım bakmanız için. Evet, gördüğünüz gibi sağ üst tarafta tekrar bir saat geri gitti. Bunu tekrar artı 3 yapalım. Evet arkadaşlar, lütfen abone olmayı unutmayın.